Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Garanti B B V A mobil üzerinden nasıl döviz hesabı açılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Garanti B B V A üzerinden mobil uygulaması üzerinden istediğiniz işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bunlardan birisi de döviz hesabı açmak. Bakın, Garanti B B V A ile ilgili tüm detaylar burada yer almaktadır. Yapılabilecek işlemler bölümünde bakın. Hemen hesaplar bölümünde hesap hareketleri vadeli ve vadesiz olmak üzere iki farklı şekilde döviz hesabı açabilirsiniz. Döviz hesabınızı açmak için hesap açma bölümüne giriyorsunuz. Hesap açma bölümünden yeni hesap açılışı bölümünden ister vadeli ister vadesiz dolar ya da euro, işte sterlin vesaire tüm para birimlerinde orada yer alan tüm para birimlerinden döviz hesabınızı Garanti Mobil üzerinden açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.